Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün yine sizler için çok özel ve çok anlamlı bir dua hazırladık. Rabbimiz bu dualarımızı en güzel şekilde kabul eylesin. Bu dualar bizlerin tüm sıkıntılarına, dertlerine deva olsun inşallah. Rabbimiz bizim tüm günahlarımızı affeylesin. Ölmüşlerimize rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Buyurun duamıza geçelim inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey her şeyi bilen, her şeyi gören, her şeye şahit olan ve her şeyden haberdar olan Rabbimiz, bizi cehennem ateşinden muhafaza eyle. Ya Rab, kafirlerin, münafıkların ve zalimlerin kurdukları tuzakları başlarına geçir. Heveslerini kursaklarında bırak ya Rabbi. Allah'ım senden faydalı ilim, çok rızık ve bütün hastalık ve sıkıntılardan şifa bekliyoruz. Sen bizlere nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım iman ve kesin inanışımızın ışığını çoğalt. Tevfik ve yardımını fazlalaştır ya Rabbi. Allah'ım kabir azabından, göğüs darlığından ve çeşitli irade zayıflığından da sana sığınırız. Sen bizleri muhafaza eyle. İlahi ya Rabbi, senin hamdınla yaşarız. Nefsimize zulmettik, bizleri bağışla. Zira sen mağfiret edenlerin en hayırlısısın. Rabbimiz bizi sana teslim olmuş Müslümanlar haline getir. Soyumuzdan da öyle Müslüman bir ümmet yarat ya Rabbi. Allah'ım sen dilediğin zaman zor ve çetin olanı kolay ve yumuşak kılarsın. Benim zor işlerimizi kolaylaştır ya Rabbi. Allah'ım şirkten, şüpheden, münakaşadan, kötü ahlaktan ve kötü zandan da sana sığınırız, sen bizleri muhafaza eyle. Senin gazabından, kullarının şerrinden, şeytanların telkinden de sana sığınırız, sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım ölümün şiddetine ve ölüm sekeratına karşı bizlere yardımcı ol. Allah'ım düşman topluluğunun kötülüklerini def etmeyi istiyor ve onların şerlerinden sana sığınıyoruz. Sen bizleri muhafaza eyle. Bizlere ahlakın, amellerin ve nefsin isteğinin fenalıklarından sana sığınırız. Sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Dünyada ve ahirette rezil ve zelil olmaktan, küfürden, fakirlikten, kabir azabından, hayatın ve ölümün fitnelerinden de sana sığınırız. Sen bizlere muhafaza buyur. Her canlının şerrinden ve her hasetçinin kem gözünden de sana sığınırız. Sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, günahlardan ve masiyetlerden, gün içinde geceleyin ve her an gelebilecek kötülüklerden, kötü arkadaştan, kötü komşudan sana sığınırız. Kalbimizi nifaktan, amelimizi riyadan, dilimizi yalandan, gözümüzü hıyanetten temizle. Çünkü sen gözlerin hain bakışlarını ve kalplerin sakladıklarını bilirsin. Hayatta kaldığımız sürece masiyetleri terk etmemiz konusunda bizlere yardımcı ol ya Rabbi. Sıkıntılara düşmeden Bizleri her türlü muhafaza eyle ya Rabbi. Ayıplarımızı ört, korktuklarımızdan emin eyle ya Rabbi. Bizleri önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan ve üstümüzden gelebilecek her türlü tehlikeye karşı muhafaza buyur ya Rabbi. Bizlere sıhhat, iffet, emanet, güzel ahlak ve takdire rıza istiyoruz. Sen bizlere nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım kıldığımız namazlarımızı, yapmış olduğumuz dualarımızı, yapacak olduğumuz ibadetlerimizi eksik ve kusurlarıyla birlikte kabul eyle ya Rabbi. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ımız, kalbimizi dinin ve itaatin üzerinde sabit kıl. Senden sevgini, seni sevenlerin sevgisini ve sana yakın kılınacak, kılacak her işi sevmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Allah'ımız bizleri imanı sevdir ve onu bizlere güzel göster. Küfürden, fasıklıktan ve isyandan nefret ettir. Bizleri doğru yolda olanlardan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, senden bildiğimiz ve bilmediğimiz, geçmiş ve gelecekteki tüm hayırları niyaz ediyoruz. Sen bizlere nasip eyle. Bildiğimiz ve bilmediğimiz geçmiş ve gelecekteki tüm şerlerden de sana sığınıyoruz. Sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Senden cenneti ve ona ulaştıracak her türlü söz ve fiili ve ameli nasip etmeni diliyoruz. Sen bizlere nasip eyle Allah'ım. Cehennemden ve ona götürecek her türlü söz, fiil ve amelden de sana sığınıyoruz. Sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Kulun ve elçin olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği her türlü hayırlardan biz de istiyoruz. Sen bizlere nasip eyle Allah'ım. Kulun ve elçin olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı bütün şerlerden de biz de sana, sana sığınıyoruz. Sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri işlerin en güzeline ve ahlakın en güzeline eriştir. Bunların en güzeline ancak sen eriştirirsin ya Rabbi. Kötü işlerden ve kötü ahlaktan bizleri muhafaza eyle. Bu kötülüklerden de bizleri ancak sen korursun ya Rabbi. Senden faydalı ilim, bol rızık ve her derdimize deva niyaz ediyoruz. Dini ve dünyevi hayatımız, ailemiz ve malımız için senden bereket ve sağlık niyaz ediyoruz. Senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği vermeni niyaz ediyoruz ya Rabbi. Allah'ım senden hayırlar işlemeyi, kötülükleri terk etmeyi, yoksulları sevmeyi, bizleri bağışlamanı ve bizlere merhamet etmeni niyaz ediyoruz. Faydasız ilimden, korkmayan kalpten, doymayan nefisten ve kabul olunmayan dualardan sana sığınırız. Sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Hıyanetten, küfürden, şirkten, İslam'ın emir ve yasaklarına karşı gelmekten, münafıklıktan, gösterişten, riyadan ve kötü ahlaktan da sana sığınırız. Sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Sıkıntıdan, üzüntüden, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, kalp katılığından, gafletten, zilletten, meskenetten de sana sığınırız. Sen bizleri muhafaza buyur.
Zulmetmekten ve zulme uğramaktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Günahtan, cehennem azabından, kabir azabından, zenginliğin fitnesinden, fakirliğin fitnesinden de sana sığınırız. Sen bizlere muhafaza buyur ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizleri göz açıp kapayıncaya kadar bile olsa nefsimiz ve şeytanla boş başa bırakma ya Rabbi. Allah'ımız bizlere öğrettiğin ilimlerden yararlanmamızı nasip eyle. Bizlere faydalı olacak şeyleri öğret ve yarar sağlayacak ilimler lütfeyle ya Rabbi. Allah'ımız ilmimizi arttır, bizleri hidayete ulaştırdıktan sonra kalbimizi eğritme. Bizlere rahmetinden lütfet, muhakkak ki sen çok lütufkarsın. Allah'ımız bizlere lütfettiğin rızkı bereketli ve çok eyle ya Rabbi. Ve bizleri kanaatkar eyle ya Rabbi. Allah'ımız bizlere takva ver ve bizleri arındır. En iyi arındıran sensin. Sen bizim yardımcımız ve Mevlamızsın ya Rabbi. Günahımızı bağışla, rızkımızı bollaştır ve verdiğin rızıkla hakkımızda bereketli kıl ya Rabbi. Allah'ım hayatta kaldığımız sürece masiyetleri terk etmemiz konusunda bizlere yardımcı ol. Ayıplarımızı ört, bizleri her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Bizlerin işlemiş olduğu tüm günahlarımızı bağışla ya Rabbi. Ömrümüzün geriye kalan kısmında ve bizlerin günah işlemekten muhafaza buyur ya Rabbi. Bizlere razı olacağın tertemiz işler yapmayı nasip eyle. İlahi ya Rabbi, çekilmez belalardan, isyana düşmekten, görünmez kazalardan ve düşmanları sevindirecek musibetlerden de sana sığınırız. Sen bizlere muhafaza eyle. Allah'ım verdiğin nimetlerin son bulmasından, verdiğin sağlık ve afiyetin gitmesinden, azabının ansızın gelmesinden ve her türlü gazabından da sana sığınırız. Sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Kalbimizi nifaktan, amelimizi riyadan, dilimizi yalandan, gözümüzü hıyanetten temizle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizler Kur'an'a ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman ettik. Bizleri yüceltici bu inanç üzerinde yaşat ve bu inanç üzerinde öldür. Bizi Kur'an'ın hayat düzeni edinmek için öğrenen ve öğretenlerden eyle ya Rabbi. Bütün yeryüzü varlıklarını insanlar için, biz insanları da kendi zatına ibadet etmemiz için yarattın. Bizleri aynı şekilde ölünceye kadar devam ettirmeyi nasip eyle ya Rabbi. Bizleri egemenliğine boyun eğen, Kur'ani emirlerine ve yasaklarına uyan, böylece yalnızca sana ibadet eden kullarından kıl ya Rabbi. Bizleri dünya hayatına ahiret gayesiyle yaşama şuuruna erdir ya Rabbi. Bizleri iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Bizlerin günahlarını af mağfiret eyle ya Rabbi. Bizleri, ana babamızı ve bütün Müslümanları bağışla ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen her şeyi iştensin. Sen bizlerin dualarını kabul ve karin eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.